Merhabalar. Size bugün oval taban anlatacağım. Söz verdiğim gibi e, zor bir taban. E, belli e, artırmaları doğru yapmazsanız çok çirkin duruyor ve çantanız da çirkin oluyor böylece. O yüzden de ben şablon da çıkardım e, sizin için. Bunu da paylaşacağım. Bu şablona göre örüyorum ben. Artırmaları biraz farklı yapıyorum. Farklı yerlere batıyorum. Her seferinde aynı yere batmıyorsunuz. Burada da böyle bir püf noktası var. Tabanın boyutunu ayarlamayı daha önce dikdörtgen tabanda da size göstermiştim. Ee, öreceğiniz otuz santime on santim bir taban örecekseniz mesela yirmi santimden başlıyorsunuz. otuzdan onu çıkarıyorsunuz. Bu şekilde ayarlayıp bulabilirsiniz. Nasıl başlıyoruz peki? Son çektiğimiz zincir bu. Bunu da sayarak bir, iki, şu üçüncünün içine batıyoruz. Evet. Ve şu tek kanatlara sık iğne yapıyoruz. Evet, oval taban ee, biraz değişik olsa da bazı çantalarda gerçekten çok güzel duruyor. Hani yapması insanların en çok zorlandığı taban. Ama tabii işin mantığını da kavradıktan sonra çok rahat yapabilirsiniz. Ee, ben seviyorum böyle zor şeyleri. <laughs> Evet. Şimdi en son sıraya geldik. Şu şekilde şu el ütüsü her zaman söylediğim gibi örgünün en temel özelliklerinden birisi. Mutlaka bunu yapmanız lazım. Bakın hemen nasıl düzeldi. E, son e, zincirin içine de üç tane batıyoruz. Evet, bunu bu köşeleri çok sıkmayın ilkinde. Bir, sonra batması çok zor oluyor. İki ve üç. Şimdi bunu burada delik oluşmaması için şöyle güzelce ne iyicene çekiyoruz. Bakın iyicene. Ve şu karşıdaki bu üç tane battık. Hemen bu yanındaki şuradaki kanattan bakın şu hemen zaten gösteriyor kendini. Şuradaki kanattan batıyoruz. Şu şeyimizi de çekip bunu da çekelim. Bunu tekrar kontrol edelim. Aradan yürütelim bunu. Evet. Bu tek kanatlara batarak devam ediyoruz. Evet. Şuradan şu deliklere sakın batmayın şuralara. O zaman burada bir delik oluşuyor. Çirkin görünüyor. Bu kanatlara batarak Örgümüzü örüyoruz. Evet. Az kaldı. Evet. Geldik şimdi sona. Evet. Şuradaki bakın zaten kendini belli ediyor sonuncu da hemen şurada. Bunun içine battık. Bu sonuncuydu. Aslında bir tane de karşıda var bakın burada. Bir tane daha batmamız yeterli olacak ama ben bu ilk sırada şu dönüşü daha güzel olacağı için şu ilk battığımı hiç saymıyorum. Yani o dönüşteki ilk saymıyorum. Sanki bu birmiş gibi buraya bir ve bir tane daha batıyorum. Üç batmış olduk. Tabii fazla olmaması için de bu yokmuş gibi davranıp bakın hemen onun yanındakine, yani diğerine atlayarak, ama bunu biraz sıkın ki burada boşluk oluşmasın. Buna batıyorum. Evet. Şu V'lerin içine batacağız bakın. Sakın buraya batmayın. Buraya batarsanız sık iğne olur. Yani o da olur tabii ki ama bugün size benim gösterdiğim şuradaki V'nin içi. Arkadan çıktığı yeri de göstereyim bakın tığınızın. Bu şekilde bunlara batıyoruz. Evet. Şu V'lerin içine batıyoruz. Arkadan tığımızı çıkarıyoruz. Evet. Şimdi yine sıranın sonuna kadar öreceğiz. Şöyle göstereyim, ben orayı örüp geçeceğim çünkü çok basit. Şu üç tanenin bakın şu köşedeki üç tanenin içine buna çift, buna çift, buna çift, diğerlerini tek yaparak şu sona doğru geliyoruz. Evet, burada köşede üç tane çift yaptığımız yerin ilk çiftin önüne geldik. Şurada şablonumuz da burada. Ee, ve artık şimdi bu sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek yapacağız. İlk çiftle başlıyoruz. Yani alttaki o üç tane çiftin ilk kanadından, ilk çiftimiz yapın, yaptığımız ilk çiftin ilk kanadına çift batıyoruz. Evet, şu ilkiydi. Bunun içine bir çift battık. Tabii burada hava güzel. Ben balkondan çekiyorum size, birazcık esiyor. Evet, çift yaptık. Şimdi bir tane tek. Şimdi yine bir çift. Bir çift.
Sonra yine bir tek ve yine bir çift. Evet, sonra tek yaparak devam edeceğiz. Evet, tekrar ediyorum. Ne yaptık? Bakın yine şablonda göstereyim. Hep demin bu üç kanada çift, çift, çift batmıştık. Şimdi bu çiftin ilkine yine çift battık. Sonra tek, sonra çift, sonra tek, sonra çift, sonra tek. Evet. Aynı şeyi buraya da yapacağız. Bakın bir, iki, üç. İlkine çift, tek, çift, tek, çift, tek yapıp en son ikinci sıra, üçüncü artık bu şimdi dördüncü sıraya geçeceğiz bundan sonra. Dördüncü sıradaki artırmaya geleceğiz. Evet, buraya kadar geldim. Ee, şimdi dördüncü sıradayız. İlk başı da sayarsak dördüncü sıradayız ve e, ilk çift bir önceki sırada biliyorsunuz çift yaparak başlamıştık e, buradaki ovali yapmaya. Şimdi e, o çiftlere iki tek batacağız. Yani buradan artırma yapmayacağız. Tekrar aynı yerden buradan artırma yaparsak kulaklanma olacak. Yani buradaki bu ovalliği tam sağlayamayacağız. Şimdi ne yapıyoruz? O iki tekin üstüne birer tane tek yapıyoruz. Bakın burada çift vardı. Bir önce çift batmıştık. Onun üzerine birer tane. Buna da tek. Buna da tek battık. Evet. Şimdi buraya çift batıyoruz. Bir. Biraz sıkı örelim tabanı. Şu şekilde düzgün olması için. Evet. Tam orada başa batıyoruz. Bir. Yanındakine bir tek daha ve bir çift. İki tek. Bir çift yaptık bunu. Evet. Her sırada üç tane artırmış oluyoruz aslında köşelerde. Bir, iki tek ve bir çift. Bir ve iki. Evet. Tekrar gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel. Hiç şu yuvarlaklığı bozmadık. Şimdi ne yaptık? Bir önceki sırada çiftle başlamıştık. Tek, çift, tek, çift gitmiştik. O çiftin o iki kanadına da tek yaptık. Buraya çift yaptık. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Bu tarafı da yine aynı şekilde yapıp yine bir sıradaki artırmaya kadar geliyorum ben.
Evet, bitirdim ben. Geldim. Şimdi bir önceki sırada ne yapmıştık? İki tane tek, bir çift. İki tane tek, bir çift. Şimdi bu iki tane tekin ilkine batıyoruz bir tane. Evet, şu iki tane tekin battık. Şöyle güzelce bir tane. Bu sefer yanındakine çift yapıyoruz. Bir, iki. Evet. Sonra üç tane tek. Bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, aynı yere battım. Yine üç tek, pardon, bir sıkı ördüğüm için biraz zor batıyor. iki, üç tek ve bir çift yapıyoruz. Yine üç tanemizi artırmış olduk. Sonra yanlardakine bunlara tek batarak e, yapmaya başaklarımızı devam ediyoruz. Bakın şu şekilde. Şu ovallik şöyle elimizle düzeltelim. Devam ediyor. Bakın şu şekilde artırmamızın yerini değiştirdiğimiz için. Bu tarafta da aynısını yapalım. Yani bakın geleceğiz. Bir önce ne yapmıştık? İki tek bir çift yapmıştık. İki tek bir çift. O iki tekin birincisine tek, ikincisine çift. Ondan sonra bir iki üç tek bir çift, bir iki üç tek bir çift şeklinde de bu sırayı yapıp bir sonraki sıraya kadar gelelim. Evet, ben geldim buraya. Bakın güzel oluyor bizim şu köşelerimiz. Geldik buraya, artıracağız. Ama buradan artırırken de tekrar mantığını size göstereyim. Bakın demin içeride yaptık artırmamızı. Aslında bir içeri çekiyoruz, bir dışarı alıyoruz. Bir içeri çekiyoruz, bir dışarı alıyoruz ki şurada kulaklanma olmasın. Şimdi biz gelsek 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 yine bu yaptığımız yerde artırsak bu şekilde buralarda böyle çıkıntılar oluşacak. Biz o çıkıntıları engellemeye çalışıyoruz. Aslında bunu siz kendiniz de e, bulabilirsiniz. İlle bir şablona ihtiyacınız yok. Şimdi bakın şu yukarılarda şurada artırdık. Şimdi Onu birazcık aşağı çekmemiz lazım ki şurası yine düzgün olsun. Bu yuvarlaklık bozulmasın. O yüzden de demin bir tek bir çiftle başlamıştık biliyorsunuz. Sonra üç tek bir çift yaptık. Şu tekin üstüne alıyoruz. Hep aynı şu artırma sırasını şu aşağılara çekmiyoruz tabii ki ama bunun ilk başı bu şimdi. Tekrar ilk başa alıyoruz bu tekin üstüne. Evet, bir tek bir çift yapmıştık. Şimdi o tekin üstüne çift yapıyoruz. Bakın. Bir. Evet, çiftimizi yaptık. Şimdi demin üç tek vardı. Şimdi bu sırada dört tek olacak. Evet. Bir, iki, üç, evet, dört tek, bir çift yaptık. Yine bir, iki, üç, dört tek ve bir çift yaptık. Bir, iki. Evet. Bakın şurayı gördünüz mü? Ne güzel. Ee, burada kulak oluşmadan bu ovalliği sağlamış olduk. Burada. Burada zaten bu taraf bu taraf aynı olmuyor. Buradan önce artırdığımızda buradan, yani bu taraftan artırdığımızda buradan yukarıda kalıyor. Buradan bu tarafa artırdığımızda çekiyor. Yani tam tersi oluyor. Şimdi en son üç tane artırıyoruz biliyorsunuz. Yaptıktan sonra tek batarak devam ediyoruz. Her sırada köşede üç tane artırmış oluyoruz. Tekrar ediyorum. Evet. Buralardaki artırmalar karşılıklı denk gelmiyor. Yani buradan artırdığımızda buradan aynı oranda olmuyor. Bu biraz aşağıdaysa bu yukarıda, dediğim gibi ona takılmayın. Önemli olan bu yuvarlağın düzgün olması. Bakın düzelttiğimizde ne kadar düzgün devam ettiğimizi görüyoruz. Şimdi bu e, şablonda yazmadım ben ama dönüp size tekrardan göstereceğim. Çünkü bakın şimdi burada artırdığımıza göre demek ki aşağıda yaptık. Şimdi birazcık daha yukarıda yapacağız. Ben tekrar diğer sıraya kadar örüp geliyorum. Evet, buraya kadar geldim yine. Ne, ne yapmıştık bir önceki sırada? Hemen ilk başta artırmıştık. İlkine e, çift batmıştık. Sonra dört tek bir çift. Şimdi ne yapacağız? İlk sırada batmayacağız demek ki. Bu sefer de bir, iki, üç tane tek yapacağız. bir, iki, üç tek. Evet, en son battığımız çiftten bir, iki, üç yaptık. Şimdi yine çiftimizi yaptık. Bu sefer de beş tane tek yapacağız. Ya ben biraz hızlı örüyorum, inşallah anlatabilirim <laughs> size. Hızlı konuşurum, hızlı örerim. Her işim böyle hızlı hızlı benim. Ee, öyleyim. Ee, beş tane tek. Zaten hani burada amacım örgü örmeyi göstermek değil. Ee, oval tabandaki artışların ve şu size vereceğim şablonun mantığını anlamanız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, evet beş tane yaptık ve buraya çiftimizi yaptık. Evet, yine bir, iki, üç, dört, beş. Her seferinde biraz çiftlerin yerlerini değiştiriyoruz. Evet ve kulaklanma yapmasını e, önlemiş oluyoruz bu köşelerin. Bu işin püf noktası bu. Evet. Şöyle elimizle yine düzelttik ve gördüğünüz gibi yine şu güzel görüntü devam ediyor. Bakın bu şekilde elimizle düzelttiğimizde muntazam bir şekilde ilerliyor. Şimdi ee, bu sırayı da ben şuraya kadar örüp bitireyim ve son bir sıra daha göstereceğim size. Ondan sonra zaten siz bu mantıkla da daha sonra daha büyük yapmak isterseniz de devam edebilirsiniz. Evet, ben e, yine buraya kadar geldim. Ne yapmıştık bir önceki sırada? bir, iki, üç tek yapıp bir çift yapıp sonra altı tek çift altı tek çift şeklinde bitirdik. Ne yapıyoruz şimdi? O üç tane tekimizin yine birincisine tek battık. Şimdi ikincisine çift yapıyoruz. Evet, yeniden aşağıya aldım bakın. Yukarıdaydı artırma. Yeniden aşağıya aldım. Yine bu sefer kaç tek yapıyoruz? Demin kaç yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beşti. Şimdi altı tane. iki, üç, dört, beş, altı tek. Bir, bir çift. Yine bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı tek ve bir çift. Evet. Sonra da yine tek yapmaya devam. Evet. Yine artık şu anda zaten on santim eninde bir tabana da ulaştık. İki sıra daha, üç sıra daha örerseniz on iki santim de olabilir. Evet. Bakın elimizle düzeltelim. Yine çok güzel. Ovalimizi hiç bozmadan, hiçbir kulaklama olmadan e, tabanımızı yaptık. Yaklaşık işte on santim oldu şimdi burası. Ee, ben şablonda bir sonraki sırayı da işaretleyeceğim ama artık yapmıyorum burada. Ama siz bu mantıkla zaten kendiniz de yapabilirsiniz. Yani şimdi şurada artırdık. Bakın şimdi şurada artıracağız. Bak daha böyle iki tane geriye geleceğiz yani artırmak için. Ee, o zaman yine bozulmayacaktır. Ee, önemli olan mantığı kavramış olmanız zaten. Ee, sizin de bu mantığı kavradıysanız böyle güzel bir tabanınız olacak. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine zaten soru soracaksanız aşağıya sorarsınız. İpim polyester dört numara bir ip. Ee, bilginiz olsun. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.